Hangisinde diğerlerinden farklı sayıda eylem kullanılmıştır diyor. Demek ki 4 tanesi aynı sayıda, bakalım. Ağlama, sen ağlama 1. Tüketme, sen tüketme 2. Dönerim, ben dönerim 3. Burada ay niye sildik? 3 tane varmış. Git, sen git. Gideceksen, sen gideceksen. Bekleme, sen bekleme. Başka da yok. Burada da 3 tane. Dön 1. Bak 2. Kaldı 3. Buradaki unutulmuş kelimesi sıfat fiil. Çünkü bakın bir avuç unutulmuş anı diyor. Anı ne? İsim. Nasıl anı? Unutulmuş anı sıfat değil mi? İçinde unutmak olduğu için de sıfat fiil olur. Yani fiilimsi olur. Bu fiil değil. Burada da aynı şekilde kurumuş yaprak sıfat görevinde gördüğünüz gibi fiilimsi, bu da değil. O yüzden burada da 3 tane var. Düzenli çalışırsan, sen çalışırsan 1, sen tekrar edersen 2, sen de diğerleri gibi başardığını göreceksin. Sen göreceksin 3, dedi, o dedi 4. Burada 4 tane varmış. Demek ki cevap Denizli'ymiş. Başardığını da fiilimsi bu arada burada. Çayından bir yudum aldı. Aldı 1. Yavaşça doğruldu. Doğruldu 2 ve kasabanın yolunu tuttu. Tuttu 3. Burada da 3 tane varmış. Demek ki cevabımız Denizli'ymiş.